Evet arkadaşlar, onuncu sorudayız. Şimdi onuncu soruda da demiş ki yine bir metin var. Metinle ilgili, bu metinin anlatımıyla ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş. Tamam, metnin anlatımıyla ilgili hangilerine arkadaşlar ulaşabiliriz? Yani hangileri doğrudur demiş ya da. Peki edebiyat demiş ki birçok bilim dalı ile içli dışlıdır. Fakat bu dalların arasında en önde gelen daima tarih olmuştur. Çünkü tarih hem yaşanan devrin özelliklerini okuyucunun daha iyi kavramasına olanak sağlaması hem de eserdeki gerçekçiliği diyor ki artırması açısından edebiyata yön gösterici olmuştur. Kemal Tahir'in de Devlet Anası. Burada ne yapmış arkadaşlar? Bakın yukarıda anlattıklarını ne yaptı? Şurada Kemal Tahir'in eserini söyledi. Turgut Özakman'ın eserini söyledi. Tarık Buğra'nın eserini ne yaptı arkadaşlar? Bunlara örnek verdi. Şimdi konuyu ne yapmış arkadaşlar? Konuyu açıklamış. Beni bilgilendiriyor burada çünkü. Açıklayıcı anlatım biçimi kullanılmıştır. E ne yaptı sonra? Bu açıklamaya ne yaptı? Örnek verdi bize. Bu şairleri ve eserleriyle birlikte ne yaptı? Söyledi. Yani örneklemeye başvurdu. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Tanım cümlesi, tanım yapılmıştır. Bak tanım cümlesi genelde nedir sorusunun cevabıdır. Ve e, tanım cümlesinin e, sonu genellikle dır, dir, tır, tir ekleriyle bitiyor arkadaşlar. Ama nedir sorusunun cevabı olmak zorunda. Bakın insan tanımını yaptığımızda ne diyoruz? İnsan e, ruh ve bedenden oluşan bir organizmadır. Bakın bu tanım cümlesine örnektir. Böyle bir e, tanım yok bakın. Buna benzer bir tanım yok yukarıda. Dolayısıyla cevap ne oluyor arkadaşlar? bir ve iki ulaşılabilecek ifadeler iken üç numaralı ifadeye arkadaşlar ulaşamayız. Cevabımız ne oluyor? Bingöl oluyor.